Bu kümesin öbür kümeslerden tek farkı ne biliyor musunuz? Yaz kış hayvanlar gerçekten hepinizden böyleymiş arkadaşlar. Burada da bir kaz kümes arkadaşlar. Ve böylece de Harikalar Diyarı'na hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de yine eski serilerimden birine devam ediyoruz. Serimizi çoğu eski abonelerimiz bilir arkadaşlar ama yeni gelenler pek bilmez. Kümeslerigeziyoruz diye bir serimiz vardı bizim. Uzun zamandır bu seriden video çekmiyorum. İşte o gün bugün yeniden o serimize başlıyoruz. Havalar ısınmaya başladığı için ilk kümesimiz ise Kenan Taştekin abimin kümesi oldu. Onun kümesine gelip izin aldık tabi. İzin almadan gitmeyin arkadaşlar. İlk gördüğüm şey şu yanımda duran ölü sarsağan oldu. Şöyle ki bu ölü sarsağanın burada bulunması büyük ihtimalle çoğu köy ortamında da bilinen bir şey. Sarsağanlar, kargalar civcivleri kaçırır arkadaşlar. Belki de buna benzer bir nedenden dolayı öyle bir sarsağanın burada durması ne karga ne de sarsağanın buraya gelmemesi demektir. Velhasıl kelam içeride kazlar da var. Sizler çok istiyorsunuz ya kümesimde kaz olsun. İşte bugün bu kazları da görmüş oldum. Hem de benim için de bir güzellik oldu. İçeride gireceğim. Büyük ihtimalle beni sürecekler. İnşallah sürmezler. Sürerlerse de kaçarız artık. Yapacak bir şey yok. Bu kümesin öbür kümeslerden tek farkı ne biliyor musunuz? Yaz kış hayvanlar dışarıda duruyor. Bana soruyorlar ya, soruyorsunuz daha doğrusu. Bu hayvanlar kışın üşür müler? Abi kümes yok, ne yapmalıyız gibisinden sorular geliyor. Uzun deremiz en fazla göreceği -15. Yani taş çatlasa. Bu derecede bu hayvanlar gece dışarıda, bakarsanız görürsünüz. Tavuklar, horozlar. Horozumuz çok tatlı zaten. Tavuklar yavaş yavaş ağaçların üzerine çıkmaya başladılar. Bu tavuklar arkadaşlar ağaçta yaşıyorlar. Kümesin zaten diğer kümeslerden tek farkı bu. Yazında, kışında, gece saatlerinde ağaca çıkıp ağaçta yaşıyorlar. Yani hayatları tamamıyla doğal geçiyor. Vahşi hayatta nasılsa burada da aynı. Peki soracaksınız ki sansar yok mu? Veyahut da buna benzer vahşi hayvanlar. Tavuklara zarar verebilecek tüm vahşi hayvanlar biliyorsunuz birer tehdittir. Ve kümes içerisinde en korkulan şey de odur. Bakın kocaman bir tor parçası. Buradan çok rahat yırtıcı hayvanlar girebilir. Video eşliğinde de hepinizden birer maşallah istiyoruz. Allah korusun girmesin bir şey. Ama demek ki tavuklar ağacın üzerinde yatarken dahi şu an zaten birkaçı çıkmış, halen de çıkmaya devam ediyorlar. Arkada da görürsünüz zaten. Arka tarafında tavuklar ağaca çıkıyorlar. Sürekli ağacın üstünde tünemek için yer arıyorlar. Geceyi burada geçiren tavuklar artık ne kadar sessiz duruyorsalar, daha doğrusu nasıl duruyorlar bilmiyorum içgüdüsel olarak. Yırtıcı hayvanlar bunları sezmiyor olabilir. En önemlisi de Gelincik, yani bizim deyişimizde sansar dediğimiz hayvan tavuk düşmanıdır ve bunları sezmiyor arkadaşlar. Sezse hiçbir tane kalmaz. Kenan abimizin dediğine bakılırsa da yazlı kışlı olmak üzere hayvanlar burada duruyorlar. Akşamları ağaca çıkıyorlar. Sabah gündüz yani açık bir arazideler. Hatta zaten buraya dış kapı da yapmış kendisi. Dış kapı da açık sürekli. Tavuklar istese buralara da çıkar yani. Ortamda da gezerler. Dağılsınlar. Hiç sıkıntı yok. Hiçbir şekilde bir korkusu da yok. Şöyle ki ben açıkçası şu an şaşkınlıkla izliyorum. Çünkü benim de bir kümesim var. Ama ben kümesimde öyle yapmıştım ki düşün ki üst tarafını bile kapattım ki hiçbir şey giremezsin. Kenan abim ise hiçbir yeri kapatmamış. Hayvanlar doğal bir şekilde duruyorlar. Ha bir sıkıntı olur mu? Olabilir arkadaşlar zamanla. Garantisi yok bu işin. Yani biraz risk. Ama hayvanlar tamamıyla doğal yaşaması çok güzel. Yavaş yavaş kümese doğru da girmek istiyorum ama ben şu an halen de hayvanların ağaçlara çıkmasını bekliyorum. Yavaş yavaş hatta girsek de iyi olur. <laughs> Belki de sürecekler. Horozumu göstermek istiyorum. En önemlisi de o arkadaşlar. Ekranda görünmüyor ama yaklaştıkça daha da iyi görünecek. <laughs> Korkmaya başladı. Kazlara bakın kazlara. Ay yavrum benim. Bak tavuk. Gel bana mı kızım gel. Gel bana. Kızım gel. Kızım. Gel. Arkadaşlar hayvanlarımıza bakarsanız zaten hepsi de çok temiz hayvanlar. Çok yakından böyle bakın. Gerçekten muazzam yapıları var. Şimdi doğal oldukları nereden belli? Çok temizler. Hayvanlar hepsi birbirinden temiz. Gece de ağaçlarda geçirdiklerine göre günü <laughs> çok güzel bir şekilde doğal bir yaşantıya sahipler. Horozumuz çok güzel maşallah. Bakın bu videonda gerçekten hepinizden birer maşallah bekliyorum. Hayvanlara nazar vermeyelim. Hepsi çok güzeller. Ağaca çıkasım var ya. <laughs> Canlarım benim. Maşallah. Şimdi yerdeki tavuklara bakarsak ataks yani yumurta tavuğu karışımı var. Yukarıdaki horozumuz da paçalı bir horoz. Ne kırması bilmiyorum ama artık kırma. Yani bir brahma kırması bile olabilir. Ligor'un karışımı bir ırk olabilir. Ama güzel bir horoz. <laughs> Paha biçilemez. Ağaçta yaşayan doğal bir ortam. Bu tavuk ortamı gerçekten kolay, doğal. Burada bir pinimiz var. Pin öyle çarpma derpme yani çok şey bir pin değil ama güzel. Diğer açıdan şurayı da göstereyim. Karşı ağaçta da şu an iki tane tavuğumuz çıktı ve geceye hazırlanıyorlar arkadaşlar. Umarım geceyi sağ salim atlatırlar bu geceyi de. Gerçi uzun zamandır böyle 2 yıldır, Kenan abinin demesine 2 yıldır böyleymiş arkadaşlar. Burada da bir kaz kümesimiz var. Tavuk da bakıyor bazen Kenan'a burada.
Hayvanlar yumurtaları da dışarı salıyorlar. Onu da duydum. Dedi yumurtalar da dışarıda, gün olarak gün içinde gelip yumurtalar alıyorum. Suluklar da bu şekilde buraya koymuş. Onlar da güzel. Ben kazlara gitmek istiyorum biraz. Büyük ihtimalle beni sürme ihtimalleri var ama yok, korkuyorlar gibi. Çok yaklaşmadan göstermek istiyorum çünkü kaz sever çok. Alın size kaz arkadaşlar. Ve böylece de yeni ördektense kaza daha da çok yanaştı. Bence kaz daha mantıklı. Sizlerin dediği gibi. Baksanıza tavuk gibi zaten. Ördekler yerle bir gidiyor ama kazlar biraz daha kümes ortamına uygun gibi. Biraz geveze görünüyorlar ama iyi.
Oğlum Gazlar zaten Kars'ın meşhur şeyi. Kars'ta çok var. Hani
Harikasınız çocuklar maşallah. <laughs> Canlarım benim. Tavuklar da bu ara sürekli yukarı çıkmaya devam ediyor arkadaşlar. Sırasıyla horozumuz zaten yukarıda, tavukların hepsi yavaş yavaş ağaçlara yığılmaya başladılar. Kümesin içerisinde sizlere göstereceğim kısaca ama çok detaylı girmeyeceğim. Kümeste çok önemli şeyler yok. Ben tavukları daha çok merak ediyordum. Zaten 2 yıldır burada oldukları da çok belli. Dışkılar tamamen burada. Çok güzel bir şekilde <laughs> ağacın üstünde tüneyerek koca bir kışı geçirdiler. Düşünsenize eksilerde bile bu hayvanlar geceleri buradaydı. Şimdi dediler ki bana tavuklar üşüyor mu? Tavuklar üşür mü arkadaşlar? Kazlar, kazlar. <laughs> Hem korkursuz hem sürürsüz ama. Şimdi şöyle var. Şöyle bir durum var. Arkadaşlar şimdi hava kararmaya başladı. Ben de zaman kısıtlı. Hızlıca çıkmam gerek. Şöyle bir durum var. Sorduğunuz için cevap veriyorum. Tavuklar üşür mü diye. Eğer hayvanlarınız sağlıklı bir tavuk normal şartlar altında üşümez. Tavuk ıslansa dahi eğer çok sert bir rüzgar esmiyorsa hayvanlar üşümez. Çünkü tüylerin altı her zaman kurudur. Yani dışarı ıslanır ama içi ıslanmaz. Tabii siz de böyle bir şey yapın demiyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu hayvanlar bu ortama adapte olmuş ve uyum sağlamışlar. 2 yıl az bir süre değil. 2 yıl boyunca yazlı kışlı hayvanlar hem dışarıda oldukları hem de ağaç üstünde vakit geçirdikleri için ortama çok güzel bir şekilde uyum sağlamışlar. O nedenden dolayı da bu hayvan zaten kolay kolay üşümez. Ama normal bir tavuk da rüzgar vurmadığı sürece üşümeyecektir. Buna da emin olabilirsiniz. Kafanızda kesinlikle soru işareti kalmasın. Yani kapalı bir alan, tuğlalı bir alandansa açık ve oksijenin bol olduğu bir alan her zaman daha iyidir hayvanlarımız için. Onun da bilincinde olun. Yeter ki dört etrafı kapalı olsun. Yani önü bile açık olsa bir yerler kapalı olsun, rüzgar vurmasın yeterli. Arkadaşlar kazlar içeri girdi. Bizi saldı, içeri girdiler. Onlara da gözlemlemek istiyorum. Bir bakın isterseniz içeriye doğru da. Burada farklı yani gayet güzel.
<laughs> Sol tarafta bir kafes var. Anladığım kadarıyla civciv kafesi olarak kullanıyor olabilir burayı. Diğer açıdan içerisi de oldukça büyük bir yer. Zaten bura belli ki Kenan abim kazlar için ayırdığı bir bölüme benziyor. Tavuklar da giriyor ama kazlar daha çok giriyor gibi. Kaz düşünüyorum. Tavuklardan biri aşağı indi. Neysin kız aşağıda? Yem vereceğimi zannettin değil mi? Hayır, vermeyeceğim. <laughs> Canlarım benim. Kümesi de böyle bir gösterin. 2, 4, 5, 6, 7 tane, 7-8 tane sanırsam tavuk olan kümes, bir tane de horozumuz var. Böyle bir ortamda günlük yine en azından 5-6 tane yumurta aldığını söylüyor Kenan abicim. Hem doğal, hem güzel, hem heyecanlı ve bir o kadar da farklı. Çoğu kümesten farklı bir kümesteydik bugün. Bugün. Çoğu kümesten farklı bir kümesteydik bugün. O nedenden dolayı arkadaşlar bu videomu en içten dileklerimle likelayın, beğenin ve paylaşın. Daha çok arkadaşımıza örnek olsun diye. Daha çok kişi öğrensin diye. Tavuklar bu şekilde de yaşayabiliyor. Bugün sizlerle birlikte en doğal kümeslerden birindeydik. İnşallah yarın veya da bir başka gün daha güzel kümeslerde olmak dileğiyle.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.
Hepinize çok teşekkür ederim ben izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Şuradan çıkan videolardan başka bir videoya geçebilirsiniz. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.